iki bin yirmi iki final sınavında çıkmış sorulara benzer sorular, soru çözümü serisi üç ile videosunda beraberiz. Birinci soruda "Your school isn't difficult. It is really blah blah." Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir demişiz. Cümlemizi doğru Türkçeleştirmemiz lazım. Your school senin okulun. Difficult zor demek, not var burada, zor değil diyoruz. It is really, it canlı ve cansız varlıklar için o demekti. Really gerçekten bla bla. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere ne gelir? O gerçekten easy kolay diyeceğiz. Difficult'ın zıt anlamlısı easy kolay. B'de difficult demişiz, olmaz. C'de hot demişiz, sıcak, alakasız. D'de beautiful güzel. E, ugly çirkin E'de. Bunların hiçbirisi olmaz. Cevabımız A dedik. Two. İkinci soruda e, A kişisi gene bir şey soruyor. B kişisi near the school. School okulun, near yanında, yakınında demişiz. Demek ki bir yeri tarif ediyoruz. Yani bir yeri soruyor bize. Konuşmayı doğru şekilde tamamlayan seçenek aşağıdakilerden hangisidir? A'da are you free this afternoon? This afternoon bu öğleden sonra, free boş, özgür anlamları verir. Bu öğleden sonra boş musun diye sormuş. Alakasız bir soru cevapla. B'de what is his plan for the weekend? Weekend hafta sonu demekti. Ben buraya bunun e, weekday hafta içi demek. Bu da aklınızda bulunsun diye yazayım dedim. His onun e, this weekend hafta sonu planı what ne demiş. Evet, ne demiştik A kişisinin sorabileceği soru için? Bir yer tarifidir muhakkak demiştik. O yüzden yer tarifi olmadığı için B de doğru değil. C'de what kind of personality does he have? Şimdi do does var. Bu bir kere geniş zaman, present tense. He o, what kind ne tür, onun ne tür bir personality kişiliği var diye soruyor. Kişilik özelliği, kişilik özelliklerini sormuş. Bu da olmaz. D'de where is his house? His onun, house evi, where nerede? Evet, bu bir yer tarifi. O da school, near the school demiştik cevapta da karşı kişi, kişi ee, okulun yanında, yakınında demişti. O yüzden e, cevapta en uygun e, soru şekli, cevaba en uygun soru şekli D olacak. Cevabımız D. E'de what about you? What about you? Ya sen ne düşünüyorsun? Ya sen diye bir e, açıklama yapıldıktan sonra karşı tarafa ya sen bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun demek için what about you kullanılıyor. E, o yüzden bunun da konuyla alakası yok ama bilelim. Three.
üç. My English course starts at eight o'clock blah blah the morning. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demişiz. My English course, benim İngilizce kursum, morning sabah sekizde starts başlar. Geniş zaman olduğu için buraya S takısı getirildi. Benim İngilizce kursum çünkü it canlı ve cansız varlıklar grubuna girer. Şimdi burada e, morning sabah, afternoon öğlen, öğleden sonra pardon, evening akşam e, gibi zaman belirttiği zaman önüne in getiriyoruz. Of hiçbir zaman kullanılmaz. At saatlerin önüne getirilir. Burada e, bir saat verseydi önüne at getirecektik. Bunu iyi bilelim. To yine e, daha çok going to cinema gibi durumlarda yani e, ya da bir tercih cümlesinde I prefer watching T V to reading a book. Ben televizyon izlemeyi kitap okumaya tercih ederim derken tercihte iki tercih arasında to kullanıyoruz. Ee, böyle son cümlelerin sonunda değil. From için anlamı verir. Bu da burada olmaz. Ee, şimdi burada ayrıyetten şunu yazmak istedim. Burada şıklarda vermemişim. Monday, Tuesday vesaire yani günlerin önüne de on gelir. Yani burada in the, the morning yerine bir gün verseydik önüne on getirecektik. Bunu da bilmiş olalım. Dördüncü soruda e, I see you are beautiful. E, bir U'sunu buraya sıkıştırmışım, sonradan fark ettim. E, but I am blah blah you. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yine bu yine Türkçe, e, Türkçeleştirme ile alakalı bir soru bu karşımıza çıkan. E, burada da diyoruz ki ben e, you seni e, beautiful güzel bulduğunu söylüyor. But ama I am blah blah ben e, karşılaştırma var burada. Yani e, karşı tarafı güzel bulduğunu söylüyor ama ben daha güzelim diyeceğiz. Daha e, komparatif yani karşılaştırma yapacağız burada. Aslında e, ortaokulda çok bu altıncı sınıfta, yedinci sınıfta çok işleniyor bu konular. Belki hatırlarsınız ama ben tekrar edeyim. Şimdi karşılaştırma sıfatları vardı. Karşılaştırma sıfatları regular adjectives diye geçer. Karşılaştırma sıfatı tek heceli ise mesela örnek verelim. Fast. Fast hızlı demek. Bu tek heceli. Şöyle tek heceli. Tek heceli ise er getiriyorduk. Hızlı, fast hızlı, faster. Tabi than de karşılaştırma sıfatlarından sonra muhakkak konulması gerekiyor. Faster than daha hızlı anlamı verir.
Örnek verirsek my car is faster than your car. Benim arabam senin arabandan daha hızlı demiş oluyoruz. Karşılaştırma sıfatı iki ve daha fazla heceli ise mesela biz burada bakın şıklara ne demiş? Beautifuler than, beautiful than, beautiful, more beautiful than ve than var. Demek ki beautiful karşılaştırma sıfatımız beautiful güzel demek. Beautiful burada iki ve daha fazla heceli grubuna giriyor. O yüzden önüne more getireceğiz. Bakalım örneğe. More beautiful than, yani cevabımız D olacak. More beautiful than. Yani ne diyoruz? I see you are beautiful. Sen güzelsin, but ama I am more beautiful than, ben daha güzelim. Evet, e, onu bileceğiz. Yani karşılaştırma sıfatımız tek heceli ise daha derken er getiriyoruz, erden. Eğer iki ve daha fazla heceli ise önüne more getiriyoruz. More beautiful diye. Neyse sıfatımız onu söylüyoruz. Burada bizim sıfatımız beautiful güzeldi. O yüzden onu kullandık. Expensive olabilir mesela. Expensive pahalı demek. More expensive'den daha pahalı demiş oluyoruz. Yani yapılacak işlem belli. Sadece karşılaştırma sıfatları değişiyor. Ha, bir de şöyle e, söyleyebilirim. Irregular adjectives var. Düzensiz sıfatlar. Bunlar e, daha derken kelime tamamen değişiyor. Hiçbir kural yok. Zaten o üç beş tane çok kullanılan var. Onları bilmek yeterli olabilir. Bir örnek verirsek bad, kötü. Daha kötü derken hiçbir ek almıyor, hiçbir değil, sadece kelime değişiyor. Worse, daha kötü şey gibi. E, irregular verbs, düzensiz fiiller gibi. Düzensiz fiiller de o şekilde kelime tamamen değişiyordu. Bir tane daha söyleyeyim. Good, iyi. Bunları iyi bilir, bilelim. Good, iyi. Daha iyi derken gooder demiyoruz kesinlikle. Böyle bir şık koyarlar muhakkak. Better. Better, daha iyi. Ee, bunun gibi. Beşinci soruda he blah blah three bananas in the. Şimdi ne demiş? O e, three bananas, üç muz. Bakalım devamında ne diyor? Morning. Evet, şey yapmış burada. E, he'den sonra, yani özneden sonra nasıl diyorduk? İngilizce'de devrik cümle kuruluyor. Özneden sonra yardımcı fiil ya da fiil gelir diyorduk. Yani e, gitmek, gelmek, yemek, mek, mak ekini getirebildiğimiz bir kelime getireceğiz buraya. Fiil. Fiil öyle oluyordu. Mek mak ekini getirebiliyorsak o fiildi. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir?
Evet. Şimdi biz burada e, ne getirebiliriz? Bakalım like, liking, ing takısı diyor. Şimdi zaman çok önemli. Ing takısı gelmesi için am is are da olması lazım he'den sonra. Bu olmaz. B'de a singer, bir şarkıcı. Zaten bu bir fiil değil. Şarkıcı kelimesine mek getirdiğimiz zaman anlamı olmaz. Tabii like sevmekte bir miktar oluyor. Ama buradaki ing takısı durumu bozdu. C'de what is your name? Senin adın ne, alakasız. D'de in. Temin koyduğumuz e, bağlaçlardan bu. Burada olmaz. Özneden sonra e, fiil ya da yardımcı fiil geliyor normalde. Evet, always. Always eats. Evet. Şimdi bu olabilir. Şöyle aslında fiil gelir dedim ama bu sıklık sıfatı, özneden sonra sıklık sıfatı getirilir. Always, daima, her zaman, yazayım sıfatlar aklıma geldiği kadar. Şunu şöyle çekelim. Ee, sometimes, sometimes, bazen, usually, genellikle, never, asla, never, ne bu H değil. Never, asla, ee, başka rarely, nadiren, rarely, rarely, e, seldom, o da nadiren demektir. Onu da buraya yazayım, seldom. Bu da nadiren demek. Bunların hepsini özneden sonra kullanabildiğimiz sıklık sıfatları bunlar. Özneden sonra karşımıza çıkabiliyor. Yani fiil, yemek fiilini vermiş ama önüne bir sıklık sıfatı koyabilir. Burada da koyduğu için bu cevabımız Edirne. Cümleyi tekrar birleştirip okursak şuraya yazayım cevabı. Ne dedik? Always, he always eats. Evet. Three bananas in the morning vardı öbür tarafta. Ne dedik? O always her zaman, morning sabahları, three bananas üç muz yer sabahları. Şimdi eat yemek fiili s takısı aldı, geniş zaman olduğunu anladık. S takısı geniş zamanda kullanılıyor. Bunu da unutmayacağız. Hatta şu soruda da gösterdim. Start başlamak, S takısı alır dedik. Geniş zaman olduğu için. Evet. Şimdi bunu da bitirmişken altıya geçelim. Evet, bu soruyu da artık ben okuyacağım. Cevabını artık bir dahaki videoda verelim istiyorum. Bakalım siz de ne kadar biliyorsunuz, kendinizi ölçün. Ee, cevabını kendiniz de bulmaya çalışın. Ne demiş? Karşılıklı konuşmayı doğru şekilde tamamlayan seçenek aşağıdakilerden hangisidir? Customer, müşteri, can I have one more coffee please?
Hmm, Bir tane daha, more daha anlamı katar, hatırlayın. Komparatif karşılaştırmada more e, beautiful'ı kullanmıştık daha güzel olarak. Bir tane daha kahve alabilir miyim diyor. Bir tane daha kahve. Waiter garson buna ne der? Ne yapacağız? Buradan doğru cevabı bulmak için doğru Türkçeleştireceğiz. Sadece cümleleri okuyayım. Siz e, cevabı kendiniz bulun. Here you are, sir. Buyurun bayım. Ya da B'de Marsha will join the festival too. Marsha e, too D D anlamı katar. Cümlelerin sonunda görürseniz şaşırmayın. D D anlamı katar cümleye. Marsha da festivale katılacak. Join katılmak, will ecek acak ekidir. C'de my mom doesn't make a cake. Evet, does var. Do does demek ki bu geniş zaman cümlesi. My mom annem cake yapamaz diyoruz geniş zaman. D'de people don't speak English in Italy. People in, insanlar, evet, çoğul bir kelime ama s takısı almaz. Bu da, bunu da iyi bilelim. People insanlar İtalya'da İngilizce konuşamaz. Speak konuşmak ama don't var önünde. Do, does geniş zamanlı konuşamaz. E'de the doctor examines the patients. Doctor, doktor, patients hastaları examines muayene eder. Muayene etmek. S takısı almış geniş zaman. Evet, artık cevabı söylemiyorum ama siz tahmin ediyorsunuz. Doğru cevabı tahmin ediyorsunuz diye umarım. Bir dahaki videoda doğru cevapla başlayalım. Yani bu sorunun doğru cevabıyla. Herkese iyi çalışmalar. Abone, abone olun, bildirimleri açın.